Herkese merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada e, sizlere bir şey demek istiyorum. Yani benimle oynamak isteyenler benimle oynayabilir. Barbie Extra'ya otuz beş yazsın. Ve sonra eğer bu karakteri görürseniz orada, hani bu karakteri, bu karaktere tıklayın işte. Ay pardon arkadaşlar, çıktım yanlışlıkla. Zaten nasıl alacağınızı biliyorsunuzdur beni. Evet arkadaşlar, e, bu arada hani ben yeni bir hesap açtım ya YouTube'da. Şimdi ben bu videoyu YouTube'a yayınlayacağım. İşte o zaman hani Kelebekgiller yazmıştım. İşte o fotoğraf biraz kötü oldu ama olsun. Beğenmeyenler işte bir şey olmaz. <laughs> Neyse. Yani yani o fotoğrafı ben e, Roblox Brookhaven'da çekmiştim. E, işte Kelebekgiller'den ilk videomuz bu oluyor arkadaşlar. Şu anda evet bekliyoruz. Ve tamam, geldik. Hoş geldik. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Hemencik YouTube'a yayınlayayım diye. Bu arada eski karakterimin yüzü oldu. Şimdi şuradan değiştirelim bunu. Heh. Tamam, evet gidelim. Şimdi şu, şu evi almam gerek. Koşa koşa. Koş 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 koş. Tamam. Evet arkadaşlar, bu evi aldım. Kilitlemeyeceğim. Evet. Otobüse bak. Otobüse bineceğim. Ne yapıyor bu böyle? İçinde biri var mı? Yok. Şöyle okul otobüsü. <laughs> İçine oturacağım. Aa, kim sildi bunu? Bunlar kim? Kimsiniz? <laughs> Neyse. Şuna bineyim bari. Gidiyoruz arkadaşlar. Sinemaya gidelim mi arkadaşlar? Ama ilk önce bir üstümü hazırlamam gerek. Arkadaşlar mahsuptan üstümü hazırlayacağım. Heh.
Evet, gidiyoruz. İki dakika <laughs> olmuş ya videom. Evet. Dur. Şöyle gidelim. Oy. Çarpa çarpa gidiyorum. Giyindiğim tamam. Tuvalet yapayım. Arkadaşlar lütfen bakmayın. <laughs> Evet. Yaptım tuvaletimi. Sifonu çekiliyorsa sifonu da çekelim. Bıcı bıcı yapalım da mis gibi kokalım. Tamam. Tarağımı alayım. Saçımı güzelce tarayayım. Tamam. Telefonumu alayım şuradan. Telefonum da vardı. Şu tarafa koymuştum. Şu bilgisayarın şu tarafına e, şu taraftan alayım. Aldım. Tamam. Evet, gidebiliriz. Bisikletim dışarıda. Gidelim koşa koşa. Şuraya koymuştum bisikletimi. Bisikletle gideyim. Bisiklet, bisiklet. Bisiklet neyse. Bisiklet. <laughs> Evet. Geldik. Yemek falan yemeyeceğim. Çünkü şu e, mısır yiyeceğim ya. Mısır karnımı doyurur. Koşa koşa geldim. İyi yetiştim ha. Başlıyor film. Yiyeyim ben şu mısırımı da. I'm a Barbie girl and do any world. Bu kadar mıymış film? Ay Allah'ım ya. Hadi gidelim arkadaşlar. Neyse. Bisikletimi şuradan alayım. Bisiklet. <laughs> Evet, evime gitmem gerek hızlıca. Uykum geldi. Ay. Uf. Çok uykum geldi ya, yemin ederim. Evimi kilitleyeyim. Uyurken insanlar beni görecek. Ama bir tane elma yemem lazım. Biraz acıktım. Canım hem elma da çekmişti. Bitirdim. Annem arıyor. Ne oldu ki? Dur biraz bir, te- bir bilgisayarıma bakayım ya. Hep anneme telefonumu açacağım. Her gün arıyor beni. Neyse. Açarım ben birazdan. Roblox oynayacağım.
Dınıt dınıt. Dınıt dınıt. Kim arıyor şimdi? Neyse. Boş ver. Eylül. Evet, bu arada arkadaşlar şimdi bir konuşmamı durduruyorum. Ee, ben Arıgiller hayranıyım. Bir de Arıgiller'in e, dınıt dınıt sesini yaptım şu anda. Evet, neyse devam edelim. Evet. E, bu kadar yeter bilgisayarda ama bana ya. Yani çok bilgisayara baktım. Heh, ne oldu anne? Evet. He. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Biraz da Instagram'a bakayım. Instagram. <laughs> Evet, bakıyorum. Ay bunlar ne böyle? Neyse. Instagram'dan fotoğrafımı çekeyim. Çıktı çıktı. Tamam. Telefonu kapatayım artık yatayım ya. Çok uykum geldi. Uykum geldi diyorum, yatmıyorum. <laughs> Allah Allah. Evet arkadaşlar, videomu beğendiniz mi? Beğendiyseniz e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de e, like atın işte. Her neyse işte istediğinizi yapın. Zaten beğenirsiniz siz. Ben size inanıyorum. Evet. Herkese görüşürüz. Bye.